ومسافر وساعات زيك حيران، وساعات مليان بالصبر. أنا بعشق القمر.
Ben yakın sen uzak, ya sen yakınlarımda ben ırak. Masiva bırak direkt bileklerimden, Rayhanı miske bezemek elzem. Ben sözümden dönmem. Aynalarımı çatlattım ben, darmadağın tuzla buz oldu içim, lakin ucuz atlattım ben. Ya.
Sago sus, husus derin çukurda içinesin. Pusu kuran huşu içimde, gözlerinde kim belirgin. Vay senin şu kindar halin, bin planların var hin. Cenin büyüdü savaşa girdi, silahlarımı bana verin. Yardan sarkıttın dostlarından kaçının ipini tuttun. Onlar güldü sen somurttun, kalbinde kaç gül kuruttun. Hatıralarından yüzde kaçını unuttun. Senin adını anmamak şartıdır dostluğumun. Rapten olma gökyüzünün güneşi Sago, bu benim yüzüm. Gölgeme sığınır mana özüm. Hicran çölüne düştüm, yüz pınar yaş akıtsın gözüm. Kendi başıma öğrendim, kendim.